Hepinize yeniden merhaba dostlarım. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz da Valorant olacak. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Hadi o zaman videoya geçelim. Diğer videoda arkadaşlar kazanmıştık maçı. Bu videoda da kazanmak dileğiyle başlatalım bakalım. Kaç saniyede kaç dakikada başlayacak bakalım. Umarım güzel bir izlenme, güzel bir beğeni gelir. Ben de devam ederim Valorant çekmeye falan. Aklımda sadece şu an Valorant videosu var, yani başka videolar yok. O yüzden Valorant çekiyorum. Hadi başlasın bakalım.
Karşılaşma bulundu.
Çok güzel. Şöyle sesi de arttıralım. 52 yeter.
Ne kadar bir bilseler.
Reyna ile oynayacağım. Hadi bakalım. Diğer karşı takım seçmedi herhalde daha. Evet. Breze'de oynuyoruz. Bence alırız ya, emin değilim de. Eğer elleri yamuk değilse, elimiz yamuk değilse alırız ya. Seviyelere bakıldıkça biz daha iyiyiz de. Bunlarda 3 tane yeni başlamış oyuncu var. Bakalım nasıl olacak. Diğer Valorant videomu izlemeyi unutmayın. Sağ üstte bir yere koyarım gene. Diğer videolarımı da izlemeyi, beğenmeyi unutmayın dostlarım. Valorant'ı beğeniyor musunuz bilmiyorum ama ben gene Valorant atıyorum. Minecraft sarmıyor, Roblox sarmıyor. Video fikri de bulamıyorum. En iyisi benim için Valorant geliyor. O yüzden ben de Valorant atıyorum.
Sizi hiç uyarmayacağım valla. Beni zaten biliyorsunuz.
Oğlum,
Ortalığı patlatırken kaçıverin bir zahmet.
oğlum bura mıymış ya? Sabah oynadığımda da buraydı. Aldıydık maçta. Bakalım bu sefer alabileceğiz mi?
Ben kaçar.
Efendim?
İnşallah alırız.
Hadi hadi hadi.
Reyna Spike. Reyna Spike.
Sana mı vereyim?
Aha. Ben A, ben B'ye gidiyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ay şurada adam var.
Spike B'de düştü.
Adam yok mu la burada?
Ortada düşman var. Hadi hadi hadi.
Oğlum can alacaktım ya.
Dolduruyorum.
Q'ya basacağım, E'ye bastım.
Hızlı hızlı.
Ortada düşman var. Bunun arkasına.
Bir düşman kaldı.
İş ben kaçar.
Çok güzel.
Zavallının tekisin.
Harbiden zavallının tekisin.
Brimstone müzik dinleyemeyecek miyiz yani? Hızlı hızlı. Moralimi alt üst ettim be ciğerim.
Bunları alın. Kem göz.
A gel, A gelin. Birisi A gelsin.
Geliyorum ben.
Reyna sen gel.
Mete bak. Boru kaplaması.
Marş marş.
Ne görecekler ki?
Tüh be. Vuramadık.
Bomba dostum yolda. Bomba! Git başımdan. Dolduruyorum.
Kilimi çalmasanız mı artık?
Yapsana.
Ne diyorsun?
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Oğlum bir ben öldüm ya la.
Dolduruyorum.
Canım 62.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Hat-trick. Hat-trick yapmış.
Bitti gitti.
En azından sıkabilmiş.
Ya bir kill salsaydınız bela atacaktım ya.
Uçuralım şunları. Ben kaçar.
Bela salsanıza beyler.
Karşı takım biraz kötü de.
Şaka.
Karşı takım kötü diye bela salmak zorunda mıyız?
Evet.
Yok, öyle bir kural yok.
Bir kere oğlum, bir kere.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendini mi dövüyorsun?
Allah da bilir, ben de bilmem. Allah her şeyi bilir.
Spike'ımız düştü.
Allah her şeyi bilir kardeşim.
Spike A'da düştü.
Biri gitti.
Sen şunu yapmak zor mu?
Geber.
Bak şunu yapmak zor mu?
Yük kalmadı.
Oğlum sus ya.
Bir düşman kaldı.
Hop bunu da aldık.
Reyna bu kadar çalınmaz lan. Lan biraz insaf gösterseydik keşke ya. Bu nasıl çalmalı?
Çocuğun 3 kilo var.
Ya oğlum ben 0-1-1'im, susun.
Uy çok iyi çaldı.
Ne çaldı? Reyna dedirtmeye mi çalışıyorsun sen beni? Adamı 128.
Reyna çalma artık.
Paniğe kapılıyorlar.
Reyna o kadar da çalma ya. Hırsızlar bile bu kadar çalmıyor.
Ben kaçar.
3 asist var. 3'ü de Reyna'dan.
Çanta yolda. Hızlı hızlı.
Bir de gülüyorsun sürtüyor.
Özel ayıya bakalım. Mete. Ayıya bakalım.
Adamın kilini çaldık.
Hayır buradan değil, gel.
Buraya dikkat.
Bam.
Ay yoksa ben...
Ne görecekler ki?
Reis neden bombayla beni öldürdün?
Ya yalancı. Ne kadar yalan.
Bir düşman kaldı.
Hop bunu da aldık.
Hızlı hızlı.
Kolaydı.
İşi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Alırsınız. Çok kolaylar bu arada.
Çanta yolda.
Diyor.
Çanta yolda.
Ayıcık oğlum.
Ne var?
O Brimstone'a gerçek gücü göstereceğim.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım. Bir maç daha alalım. A'dalar gene.
Oha iki kişi.
Spike A'da düştü.
40 jet.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum ne yapayım, adam pusmuş ya.
Böcek.
Birazdan yalnız senden falan yüksek olacağım, haberin olsun.
Bir düşman kaldı.
Adios.
Reis birazdan senden yüksek olacağım. Sadece iki tur bekle.
Adam nerede?
Aynen. Aynen kardeşim.
Göreceğim birazdan. Dur. Sus.
Spike
Reis şu anda bir maçta 3 kere bela atmış biriyle konuşuyoruz.
Tamam olabilir.
Spike yerinde.
Tekmili birden.
Oğlum ben diğer tur önceki tur 47 kilo aldım. Bak şimdi gör.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Reis bir maçta 3 kere bela attın. Boş konuşma.
Oğlum hep çocuklar var arkadaşlar.
Maç geçmişime bak. Tamam mı lan?
Hep çocuklar var.
Bak hayır.
Umarım bu videoyu görürler.
Reis bir maçta 3 kere bela atmış biriyle konuştuğunu unutma.
Çanta yolda.
Bir yarıda üç.
Yürüyün.
Bir yarıda evet. O da var. Bir yarıda.
Hadi bakalım. Bomba dostum yolda.
Ama oyunum çok kasıyor, sıkıntı.
Burada adam var.
Orada.
İngim yok ki oyunun.
Düşmanlar A'da.
Gözlerini kapatalım.
Ah, kızdım ama. Dolduruyorum.
Odin almış, Odin'le vurmaya çalışıyor beni. Oo,
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü. Orada.
Burada bir yerde. De çıkmış olabilir.
Yüksekten uçan sert düşer.
Kolaydı.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Hadi hadi hadi.
Buradan gideceğim bu sefer.
Pardon, kulaklar hala açılmıyor da.
Annen açın.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Şu an gelemedim.
Burası.
Ya bu çocuk zaten 4 G'si yok, takılıyor internet VPN ya.
Kapıya takıldım.
Vuramadım ya, bir şaka gibi ya. Canım 16.
Spike'ı yerleştir.
Yerleştirmiyor mu?
Spike yerinde. Ultim hazır.
Gel.
Adam var mı ya?
3.
Bela.
Bir düşman kaldı.
Ya Reyna.
Çaldı.
Oha.
Hadi Metan saldım sana. Ölürsen öldürürüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Tek yeri çek.
<laughs>
Yetişemeyecek. Yetişti la.
Tek tabanca.
Çüş çüş.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Canım az olmayaydı var ya. Bana verdi Spike'ı. Orada en başta canım az olmayaydı ben alırdım onu.
Çanta yolda.
Aramızda dallar var.
Bu senin için kardeşim.
Aramızda dallar var.
Ah be tatlım. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Ah. Ah.
İyi ki kolsuzsunuz ha.
A'da düşman görülmedi.
Ne görecekler ki? Hızlı bittiği için şu.
Bak kolaydı. <laughs> Leşinizi çalmak çok iyi ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Aramızda dallar var. Aramızda dallar var.
Kanka ne diyorsun ya?
Biz çalalım, onlar oynasın.
Sıradaki gelsin.
Gözlerini kapatalım.
A'da düşmanlar var. Bay bay.
Aa arkadan geldi.
Ah, kızdım ama.
Solda var, solda. Solda solda solda.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda o.
Yük kalmadı.
Çok güzel.
Tek tabanca.
Helal.
<laughs> Acayip gaza geldim. Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam.
Ben kaçar.
Hep buradan gidiyoruz ya, bizi öldürüyorlar. B'den gideceğim şuradan.
Ulti kullanayım mı?
Dolduruyorum.
Acımak yok.
Bu maç kolay oldu ya.
Titriyecekler.
Hadi hadi hadi.
A'da düşman var. Acıdı mı? Başka? Spike yerinde.
Nerede adam?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Yok şurada.
B'de.
Bu sonuncusuydu.
Bu eli kill alamadık.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor. Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Oğlum bu kadar da kolsuz olunmaz be.
Dolduruyorum.
Nasıl vuramadım ben onu?
Spike yerinde.
Çanta yolda.
Brim'i bana salın.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Brim burada. Brim çözecek. Brim burada aynen.
Hayatım boşa gitmeyecek. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Delirtmeyin lan beni. Kes lan, senden daha iyi oynuyorum.
Harcayın. Artık geri ben kaçar.
Kim daha iyi oynuyor?
Ben.
Bir de bana 1 kilo olan bir manyak mı söylüyor?
Bu maç bir kilim olabilir. Sadece bir maça bakılarak söylenmiyor bunu, biliyorsun değil mi?
1 kilo
Bir maça bakılarak yapılsaydı ben
Reis çata bak. Reis çata bak.
Titreyin. Kaçın.
Sıradaki gelsin.
Hapis yat. Sen kaç yaşındasın?
Reis tamam hadi annenin yanına git de bezini bağlasın.
Spike A'da düştü.
Bitti. Tamam Reis hadi annenin yanına git de bezini değiştirsin.
Ağlama.
Ya kes ya.
Oğlum ben
Bir düşman kaldı.
Ağlama.
Q'ya bastım.
Ya hadi tamam tamam hadi.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Q'ya bastım, E'ye bastılar.
Hadi bilgisayar abine ver hadi.
Neon 40. Benim abim yok ki. Salak.
Allah.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Salak. Hadi birim ne yapacak görelim bakayım.
Alamayacağım oğlum. Bu kadar.
Tek tabanca.
Aldım la oha.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
İnanılmaz.
Oğlum yerden silah alsana gerizekalı.
Taraf değiştiriliyor.
Ya sus adam istediğini yaptı.
Var mı?
Belki var diye
Harbi sana gavat.
Bıktım bunlardan.
Çıkamayacaksın ki, blokladım.
Ya tamam hadi hadi. Annenin yanına git. Bezini değiştirsin.
Ya ağlama ağlama.
Ağlıyor
Tamam hadi annenin yanına git, götündeki bezini değiştirsin.
İki kille, iki kille ağlama, iki kille.
Kile akılarak en iyisi olunmuyor biliyorsun değil mi? Oynayışa bakılıyor.
Aynen aynen. Çok iyi oynuyorsun ya.
Şu çocukları pistten alalım artık.
Kaç Kaç seviyesin?
Ya tamam hadi babası olanlar konuşsun şimdi susabilirsin.
Kaç seviyesin?
Mal mısın? Özellikle Rey
Reis annen geçen de evlenme teklifi etti. Neden o etti bilmiyorum.
B'ye gitmiş.
çok seviyorum.
Bot sus. Bot.
Reis'cim susabilirsin çünkü bu ortamda sadece babası olanlar konuşuyor.
111 euro.
A'ya da gitmişler.
111 annen.
Benim ama.
Reis.
Tut tut tut.
Burası.
Silahım yok.
Ortada düşmanlar var.
Silah
Ortaya mı gitmişler lan?
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Adam nerede? Reis'in ebesinin ama.
Spike yerleştirildi.
<clears throat> Spike kurmaya tamam ay çözmeye plan.
Oo, size lazım mıydı? Dolduruyorum.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Şu maçı alalım bakalım.
12'ye 1. <laughs>
Yük kalmadı.
E kanka daha FF'in nasıl verildiğini bilmiyorum.
Yalan salak.
Orada.
E tamam, FF versinler işte. Salak ya.
Ya sana ne oğlum? İsterse verir, isterse vermez.
Yok, vermiyor.
Sana ne? Allah Allah ya, adam istediğini yapamaz mı?
Yük kalmadı.
Oyunum kasıyor zaten.
Orada.
Çüş.
Orada. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, kızdım ama.
Ya onu da alamadıysan ne diyeyim.
Şey denir yani seninle şey olanlarla.
Ulti açmış.
Dünyalarını karartalım.
Bütün bombaları bana attığın için canım az kaldı. Harbi sen niye bombayı adamların üstüne atıyorsun?
Oğlum canı azalmasın mı?
Reis, Reis,
Geri zekalı.
Reis,
Annen geri zekalı.
Ya harbi sen malsın ya.
Reis, Reis, Reis az gelsene. Reis az gelsene. Reis az gelsene. Gel gel.
Salak.
Gel gel. Gel gel. Gel.
Ne? Bir şey annenin gerizekalı
Sesini kapattı ki.
Şimdi daha demin çüş dedin ya.
olduğunu
Çüş de normalde eşeğe deniyor ya. Seninle aynı cins olanlara deniyor yani.
Tamam.
Ne alaka?
Ortada düşman görüldü.
Nereye saklanmışlar la? Adamlar nerede amına koyayım ya?
Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar çok pis pusmuş.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Oğlum sen ne botsun lan? Önündeki adamı daha vuramıyor.
Kes lan. Kes lan gavat.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Bu arada sesinizi kapattım, hiçbir şey duymuyorum.
Adamlar sniper oynuyor ya.
Duvarda ne var? Bok mu var? Duvarda ne var? Ha, yemen ki. Nasıl yiyeceksin koskoca?
Birlikte.
A'dalar.
Ne görecekler ki?
Jet sen, Reis senden öndeyim sanki. Hani geçemem.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Acemi. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
B'ye gidin, B'ye.
Hop! Ben kaptım.
Evet.
Savunucular kazandı.
Gençler, fişek gibiyim yine.
Kolaydı. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve MVP olmuşuz. 21 kill 2 asistle. Adamların killlerini çaldık, çok güzel oldu. Para yetmiyor şu an. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi butonuna koyduğum diğer videolarda izlemeyi unutmayınız. O zaman şimdilik görüşmek üzere.